Merhaba, ben Profesör Doktor Cesur Pehlevan. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanıyım. Bu video siz tercih aşamasındaki öğrencilerimizin fakültemiz hakkında daha fazla bilgi sahibi olmaları için hazırlanmıştır. Güzel Sanatlar Fakültesi, Kapadokya bölgesinin tarihi, turistik, kültürel ve sanatsal tabanını en iyi şekilde yansıtabilmek, algılama düzeyi yüksek gençler yetiştirilmesine öncülük etmek amaçlarıyla 2008 tarihinde kurulmuştur ve Nevşehir ili Hacıbektaş ilçesinde yer almaktadır. Fakültemiz müzik ve sahne sanatları, seramik cam, resim ve görsel iletişim tasarım bölümleri ile eğitim ve öğretimine devam etmektedir. Dünya tarihine, kültürüne, sanatına ve coğrafyasına önemli katkıları olan Kapadokya bölgesinde konumlanan fakültemizin hedefleri arasında evrensel ölçütlerle şekillenmiş, uluslararası kabul gören sanat anlayışını temellendirmek, bölgeye sanatsal anlamda katkı sağlayarak düşünsel ve sanatsal çekim merkezi haline gelmektir. Bu doğrultuda hedefimiz araştıran, sorgulayan, tartışan, eleştiren, ülke ve dünya kültürüne katkıda bulunabilecek sanatçı adayları yetiştirmektir. Fakültemizde 3 doçent, 9 doktor öğretim üyesi, 3 öğretim görevlisi, 7 araştırma görevlisi olmak üzere toplam 22 akademisyen eğitim öğretime katkıda bulunmaktadır. Güzel Sanatlar Fakültesi için tahsis edilmiş binanın fiziki altyapısı eğitim öğretime son derece uygundur. Derslikler, atölyeler, laboratuvarlar, toplantı ve konferans salonları ve sosyal alanlar çağdaş eğitim ve öğretime katkı sunacak yeterlilikte ve teknik ekipmanlarla donatılmıştır. Ayrıca fakültemizin temel politikası kaliteli ve güncel sanat eğitimidir. Bu bağlamda öğrenci odaklı eğitim ön plana çıkmaktadır. Öğrencilerin okul içerisinde ve dışında memnuniyeti en öncelikli hedeflerimizin arasındadır. Nitekim fakültemizdeki pek çok ders ve çalışma birebir veya grup çalışması şeklinde devam ettirilmektedir. Kurumsal olarak güçlü yanımız, farklı ekollere sahip üniversitelerden gelen eğitimci kadrosunun yeniliklere açık, aynı zamanda genç, dinamik ve tecrübeli bir akademik kadronun varlığıdır. Hayallerinizi yaşamak ve geleceğinizi bulmak için sizleri de Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne bekliyoruz.